Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz yapay meramız hakkında konuşmak istedim. Arkamda görüyorsunuz, burası bizim suni meramız. Burada 9 çeşit tohumdan oluşan ot ekili. Yaz boyu burayı suladığımızda sürekli olarak yeşil kalıyor ve biz bu yeşili hayvanlarımızı otlatarak yediriyoruz. Burada sulama önemli. Biz ilk biçimi burada bekletiyoruz ve kendimiz kışlık için depoluyoruz. Yani kışın ot masrafımız için buradaki şeyi saklıyoruz. İlk biçimi saklıyoruz arkadaşlar. İlk biçimin ardından buraya hayvanları salıyoruz ve yaz boyu burada 2 ay kadar otluyorlar. Yani yaklaşık 2 ay kadar kullanıyoruz burayı. Bu da hangi aylar diyorsanız Mayıs ve Haziran ayları. Haziran'dan sonra işte anızlar açılmaya başlıyor ve tabi arpa, buğday biçimler başlıyor. Biçilen arazilerde anızlar açılıyor ve hayvanlar anıza gidiyor. Yaklaşık 9. ayda Ekim'e kadar hayvanlar anızlarda otluyorlar. Tekrar yeniden Ekim dönemi açıldığında tabii ki anızlar, yani tarlalar bize kapanmış oluyor. Bu durumda da tekrar kendi meramıza dönüyoruz. Ve yaz boyu da meramızı zaten yeşil tutmuş oluyoruz. Bu şekilde de hani sürekli elimizde yazın o sıcak dönemde, sıkıntılı dönemde bile kendimize bir merayla bu işi karşılamış oluyoruz. Meraya ne harcadık, ne kadar maliyet ettik diye sorarsak yaklaşık 25 liradan dönüme 5 kilo tohum atılıyor arkadaşlar. Her biçimden sonra mutlaka gübre atıyoruz. Çabuk çıksın diye. Sulamaya dikkat ediyoruz. Mevsimsel tabi her tarafın sulaması farklı. Her bölgede farklı sulama yapılıyor. Yaklaşık 3-4 günde bir biz bölgemizde suluyoruz ama işte yağışlı bölgelerde bu biraz daha uzayabilir ya da yağışın olmadığı bölgelerde birazcık daha sık olabilir. Geceleri mutlaka sulama yapıyoruz 3-4 günde bir. Ve sürekli olarak yeşil tutuyoruz. Tabii ben bu söylemiş olduğum fiyatlar ilk yıl için geçerli fiyatlar. Bugün baktığınızda da gübrenin fiyatı yaklaşık 90 lira civarında. Gübre de 4 dönüme bir torba olarak yeterli oluyor. Yani 90 liraya bir torba gübre aldığımda 4 dönüme yetiyor arkadaşlar. Buraya bu şekilde atıyoruz. Yaklaşık bir 10-15 güne kadar burası biçime gelmiş olur ya da biçilmiş olur. Yağmurlarımız da bitmiş olur. Nisan yağmurları da komple tamamen bitmiş olur. Arkasından biçeriz ve hayvanlarımızı alırız. Ben arkadaşlar buradaki çam ağaçlarını görüyorsunuz. Bunları birbirine telle bağlıyorum. Üzerine de bir branda geriyorum. Zaten çam ağaçlarının gölgesi ve üzerindeki brandanın gölgesiyle hayvanlar burada yazın konaklıyor. Serin oluyor burası. Etrafını da tamamen ağaçları birbirine bağlayarak elektrikli telle birbirine bağladığımızda hayvanların bir yere kaçma lüksü de olmuyor. Yani elektrikli tel yapıyoruz buraya. İçerisinde komple şöyle görebilirsiniz. 4 dönümün içerisinde hayvanlar oradan istedikleri zaman çıkıyorlar. Kendileri otluyorlar. Yiyeceklerini yiyorlar. Tekrar yerlerine geçiyor.
Buraya bir de ekstra su, tabi bize yakın burası, o yüzden su getirmemiz problem olmuyor. Bir de su koyduğumuzda burada bir sıkıntı yaşamıyoruz. Burası yaklaşık olarak yazın tamamında kullanmıyoruz ama yazın sürekli sulayıp yeşil bulunduruyoruz. Çünkü şöyle bir durum var. Hemen şuradan karşı tarafa geçersem. Burası bizim komşu tarlamız arkadaşlar. Burada genelde arpa ya da buğday oluyor. Yan tarafımız ve geniş bir araziye sahip. Tabii tepenin öbür tarafı da var. Biz buradaki ekin alındıktan sonra en son saman da kaldırılıyor ve burası anız olarak bize açılıyor. Anızlar açıldığında da biz koyunlarımızı buraya salıyoruz arkadaşlar ve burada doyuruyorlar kendilerini. Yaklaşık Haziran 15 ile Temmuz başı arasında işte bu işlem bitiyor ve Temmuz Ağustos aylarında yine buradaki anızlarda otluyorlar. Ağustos'tan sonra biz tekrar geri kendi meramıza dönüyoruz. Kendi meramızı yedirmeye başlıyoruz. Bu durumda da merayı da dinlendirmiş oluyoruz. Tekrar otlandırmış oluyoruz ve kışın içeri alana kadar bizim koyunlarımızın, hayvanlarımızın yem sıkıntımız ortadan kalkmış oluyor.